Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayız. Bugün çok değişik bir içerik olacak. Yani benim bildiğim çoğu kasayı aldım. Hemen hemen hepsini. Sadece bu e-spor falan kasaları var ya, onları almadım. Ee, ortalama bir kırk tane kasa var arkadaşlar. Ee, bunları deneyeceğiz. Çok değişik. Ben de sonucunu merak ediyorum. Ee, bu tür videoların gelmesinin devamını istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. <clears throat> E, yorumlar kısmına da hani hangi kasayı açmamı isterseniz onu da yazabilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde başlayalım. İlk e, kasamız ateş kasası olacak. Yani bu son yeni güncellemeden sonra kasa gelmişti ya, o kasa arkadaşlar. Hepsinden birer tane deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Ve başlayalım. Şöyle ilkinden başladık. İlkinden mavi aldık. Bu arada şu manzarayı değiştirelim dostlar. Değiştirelim şunu ya. Bu da olmadı. Zaten normal şey oydu. Kusura bakmayın, şu anda şunu değiştirelim. Arka plan güzel olunca <clears throat> zaten bunu denedik. İtalya olsun mu? Ee, nük. Profil. Komple. Bu olsun ya. O zaman ikinci kasamıza devam ediyoruz. Galeri kasasından bir tane mor aldık. Oğlum değişik bir şey. İlk defa görüyorum bu arada. Zaten bayağıdır oyuna girmiyorum normalde. Ve kilowatt kasası. Burada da bıçak olarak kukri çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım. Zaten bunları biliyorsunuz da ben niye anlatıyorsam. Mavi aldık. Çift bareta. Devrim kasasıyla devam ediyoruz. Ve mavi aldık. Yılan kasası. İçeriğine baktığımız zaman U S B Print Stream ve eldiven çıkıyor arkadaşlar. Doğrusu biz hiç eldiven çıkartmadık biliyorsunuz değil mi? Hiç böyle eldiven kasası açmadık daha doğrusu. Hep bıçak yani. Aslında bir eldiven serimiz olması lazım değil mi? Rüyalar ve Kabuslar kasası. Hiç beğenmediğim bir kasa ama çoğu kişinin de beğendiği bir kasa. Bu arada ee, ne diyecektim ben ya? Ne diyeceğimi unuttum. Bir dakika.
Bir şey diyecektim de. Kardeşim de diğer odadan bağırıyor. O Valorant mı ne oynuyor? Mavi geldi oradan. Arkadaşlar çoğu kasalar da böyle hani bazı pahalı kasalar da var. Ucuz kasalar da var. Karışık. Maliyetini falan en son video sonuna koyarım zaten. Toplam kar zarar. Mor geldi. Değişik. Neymiş? Anlaşılmış. Ama bize çok güzel şeyler lazım. Bir tane arkadaşımız yorum yazmış. Onu diğer videoda deneyeceğim. Dördüncü, dördüncü anahtar son kasa demiş herhalde. Ah, U S B gelmedi neyse. Onu da diğer videoda hallederiz. Siz de böyle yazabiliyorsunuz. Yani mesela üçüncü anahtar, dördüncü kasa vesaire, bunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kötü yine mor. Şöyle bir Roma üç açalım. Ya var ya, şimdi pencereyi açtım. Ben sigara falan içiyorum arada. Çocuklar diğer tarafa geldi, arka tarafa. Şimdi ses geliyor. İnşallah videoya fazla gelmez. Prizma iki. Bu arada doğru düzgün bir şey çıkartamadık. Devam ediyoruz da. Yine mavi aldık. C S yirmi kasası. Buradan klasik bıçak, bıçak çıkıyormuş.
Hayır. Ne bu? Altı yedi. Altı tane. Bu geldi.
<coughs> Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şeye güldüm de kusura bakmayın. <laughs> Pencere açık ya, çocuklar da gelmiş. Yani bizim ev de tam böyle şey tarafına denk geliyor. Nasıl söyleyeyim? Ya arka tarafı böyle biraz yüksek. Yüksekte kaldığı için dışarıdakiler pencereyi görebilir. Pencere de büyük olduğu için benim arka taraftaki odadan bahsediyorum. Neyse her neyse. üç tane çocuk gelmiş, benim kasayı gördü. Hani sekiz tane falan var ya içinde. Bu renkli R G B'li falan. Bunlar diğer arkadaşını çağırıyor falan. Ben de oradayım ha, beni görmüyorlar. Beni görmüyorlar. Benim kasa biraz uzakta kaldığı için. Ben de onlara bakıyorum. Oo, yedi fan falan filan yapıyorlar böyle. Oo, çok güzel ışıklandırma. İşte çocuk yani, çocuk aklı. Videoya çocuk baktığım zaman. Ve o arada bıçak geldi. Ne sesini çıkarttım. Dedim hadi onlar kaçar maçar diye şey yapmadım. Neyse devam edelim. Bıçağımız da geldi bu arada. <clears throat> Neymiş? Görevde kullanılmış. Şey sardı. Güzel. Güzel devam ediyoruz. Yani pek böyle sevinemedim şey olarak.
Tam onların konuştuğu esnada onlara bakıyordum. Bir baktım bıçak geldi. Böyle tam şey yapamadım yani. <clears throat> Bir tane mor aldık. Belki size de gelmiş olabilir, bilmiyorum. Prizma kasası. Bıçağımızı aldık. Tamam. Maviden iyidir yani. Tehlikeli bölge kasası gerçekten çok beğendiğim kasalardan bir tanesi. Az ekmeğini yemedik yani harbiden. Bakalım ve hüsran. Mavi aldık burada. Ufuk kasası açıyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım. Bunun içeriğine de baktığımız zaman A K var. Yani çok şey yok aslında. Bıçak gelir mi? Mor geçti. <clears throat> Clutch kasası, buradan da eldiven çıkıyordu. M dört A dört Neonair var. Bakalım. Bakalım. Açtık. Spectrum iki kasası. İmparatoriçe var. Bir de bıçağımız. Zaten ikisinden biri gelmesi lazım. Yoksa pek bir şey alamıyoruz. Neyse, uzun zamandan sonra bir bıçağımızı da çıkardık. Değil mi? Aynen. Geçen videolarda video haricinde çok açtım ama hiçbir şey alamadım. Hydra kasası, devam ediyoruz. Güzel içeriği var aslında baktığım zaman ama mavi geldi bize yine. Spectrum kasası. Ee, Bloodsport var. Hadi bakalım. Ne geldi? Mavi geldi. Ya şu arka planını beğenmedim bir türlü. Şu Inferno olsun ya. Inferno da güzel şey olmuyor ya. Ya da Nuke olsun, Nuke. Bu mu olsun? Bu olsun hadi. Eldiven kasasıyla devam ediyoruz. Bakalım eldiven çıkarabilecek miyiz? Mavi geldi yine. Gamma iki. Yani buradan <clears throat> ne çıkabilir ki yani? Bir sarıyı görelim değil mi? Bir defa gördük ama kaçırdık onu yani. Buradan da şey alamadık. Ki o bıçak bizi kurtaracağını sanmıyorum. Çünkü zaten o C S silah kasaları var ya, onlar pahalı olduğu için o bıçak bize yetmez. Yetmeyeceği için güzel bir şeyler vermesi lazım. Yaban ateşi, burada da Bowie bıçağı çıkıyor. Pek Bowie'yi beğenmiyorum ama <clears throat> yakıt enjektörü var. Ona da bakalım. Belki güzel bir şey çıkar. Bıçak da olsa yine de bıçak bıçaktır yani.
<clears throat> Revolver kasasını hiç beğenmiyorum. Hiç beğenmiyorum ama çünkü içeriği kötü. <clears throat> Yine de deniyoruz. Bakalım, aynen. Yani P iki bin kullanılabilir ama kötü. Gölge kasasıyla devam. Gölge hançerler çıkıyor bildiğiniz gibi. Yani yine e, güzel fade mate çıkmazsa ya bıçak bıçaktır. Sonuçta kırmızı geçtiğine göre hiçbir şey vermeyecek. Genelde öyle olur. Pala kasası. Bunda da pala bıçağı çıkıyor. Ya çok saçma kasalar var aslında baktığınız zaman. Ama şans. Buradan mor almış. Tamam. Roma ikiden devam ediyoruz. Bastım geçtim. on dakika olmuş video. on dakikada bir tane bıçak almışız ama yine de kurtarmıyor arkadaşlar. Chroma biraz önce he Chroma iki idi pardon. Buradan da A W P mesela kurtarabilir diye. Ay bak onu vermen lazım işte. Gösterdi. Yanında durmaz. Önce operasyon kasa. <clears throat> Devam. Hadi bakalım. Yapma be. Yapma be. Yapma. Firar operasyon. Buradan da kelebek çıkıyor. Aslında bu kasayı seviyorum. Sadece kelebek için seviyorum ama bildiğiniz gibi zaten hiçbir şey yok içinde. Hadi oğlum. Oğlum buradan bir kelebek melebek çıkarsa var ya. Onun sikeyim lan söylerken geldi. Lan kelebek kelebektir de bu ne amına koyayım. Az aşınmış ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vallahi on numara. Kelebek her türlü pahalıdır zaten. <clears throat> En azından az aşınmış. Tamam, güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Avcı bıçak kasasıyla devam ediyoruz. Çok fazla bağırmıyorum. Normalde ya kelebek güzel bir tane kelebek olsaydı o kelebeği görünce zaten direkt modum düştü bir an ama sonuçta burada hani bir içerik üretiyoruz. Hani hangi kasa, bu kasalardan hangisinden? Oğlum biz hangisinden çıkarttık lan? Vallahi hiç aklıma gelmiyor. Unuttum. Neyse zaten tekrarını yine izlerim ben. Kış saldırı kasasından devam ediyorum. Buradan M dört A bir şey A dört Asimov A E P var. Kurtarabilecek. Ee, ve tabii ki de nadir özel eşya. Neyse iki bıçağımızı aldık. Güzel oldu. Ee, kelebek bir kurtarmış olabilir derken bıçak daha geldi. Kancalı bıçak ama yine de sıkıntı yok. Üç bıçak tek videoda güzel oldu. Ya tabii çok e, baktığınız zaman güzel bir skin değil ama Sonuçta her kasayı deniyoruz ve işte kasalarımıza geldik. dört tane silah kasası. Bunların içinden çok güzel bir şeyler çıkarabilir. Çok kötü de çıkabilir. Pahalı kasalar. Bakalım, deniyoruz. C S G O silah kasası üçü açtık ve başına aldık. Tamam, geçtim. <clears throat> Bravo kasasından devam ediyorum. Bu Bravo kasasını seviyorum. İçinde Fire Serpent var. E, Deagle altın coil var ve tabii ki de bıçak falan var. Grafiti de pahalı bu arada. A P grafit yüz elli iki yüz elli civarı, daha da pahalı olabiliyor. Ama hiçbir şey alamadım. Çok üzücü. C S G O silah kasası ikiden devam ediyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bunlardan güzel bir şey almamız lazım. Çünkü çok pahalı kasalar. Baktığınız zaman. Hayır, bir tane çıkan var bana da. Bak bu güzel işte bak. Ben bunu seviyorum. Bu C S G O silah kasasını. Çünkü A W P Yıldırım var. Bu yani bir beş yüz altı yüz doları var rahat bir şekilde. Hipnotik var. Bu da yüz civarında. Ee, tabii ki de Case Harden'ımız var abi. Bu kasayı seviyorum. Bakalım. Yapıştırdık. Hadi lan. Neyse bu, bu Glock da idare eder. seksen dolar falan diye biliyorum ben bunu. Güzel. Güzel. Fabrikada yeni çıkmış bu arada. Güzel. <clears throat> Yine de hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Video böyle bu şekildeydi arkadaşlar. Burada zaten kar zarar tablosu vesaire bir şey atarım ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.